Oha! Oha!
Oha.
Otomatik aim nasıl çekiyor?
Ölmüyor ölmüyor.
Oğlum oto aim nasıl çekiyor?
Helal.
Nasıl bir şey olmuş bu oyun? Oğlum üç x'te sekmiyor lan. Hiçbir dürbün sekmiyor. Lan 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 örümcek adam geldi. Örümcek adam savaşıyor lan burada.
Oha harbiden.
Oh! Koş koş koş, bak bak örümcek adam dövüyor.
Oha nasıl yaptı lan?
Ne bileyim oğlum ben nasıl yaptılar.
Oha öldü.
Oy kafasına kaya maya vurdu.
Oha bir şey fırlatıyor.
Lan.
Soldakini vuracağım ben şimdi bir dakika ama görmüyorum nerede olduğunu.
Oy çocuklar lan lan ben bir sürü şey aldım. Oha ya. Ya atmıştım ipi ama ya. Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz oyuna. Mükemmel ötesi güncelleme geldi diyorlar. Herhangi bir fikrim yok. Güncellemeyi yaptım. Örümcek adamla alakalı bir şey arkadaşlar. Videomuza like atıp destek atın arkadaşlar. Bakın size günde iki video çıkartmak için gerçekten yani çok emek veriyorum. Ya, cidden zor. Ya bir de yayınlar yapıyoruz biliyorsunuz, turnuvadayız. Akşam saat sekizde yayına giriyoruz abi. Gece üç buçuğa dörde kadar. Yani günlük sekiz saat yayın yapıyoruz. Artı bir de video deniyorum. Günlük minimum böyle on altı on yedi saat gidiyor. Gerçekten ve e, şöyle bir gerçek var. Ben mutluyum. Hiç sıkıntı yok. Ama tek istediğiniz sizlerden videolara like atın kanka. Şimdi güncellemede neler neler var arkadaşlar. Beni cezbeden şeyler. Lan ekran gidiyor geliyor gibi oluyor. Ekran titriyor lan. Büyük ihtimalle burada bir efekt gelmiş arkadaşlar. Böyle ekranı halledebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Bir saniye, takımdan bir istek attı. Evet arkadaşlar, her neyse şimdi oyunumuza dönelim. Size bir şeyler söyleyeyim çocuklar. Siz de bildiğiniz varsa söyleyin. Arkadaşlar öncelikle en önemli özelliklerden bir tanesi çocuklar, bu bizi de ilgilendiren bir şey. Ee, biliyor musunuz bilmiyorum. Hani bu şey modu vardı. Rank modunu size çok oynamadık. Bize Flaz bilir. Flaz rank modunda yerden bir tane böyle şey alıyordu.
Hı hı.
Kulaklık gibi bir şey, hatırlıyor musun? Çift taraflı takılıyordu.
Evet.
Cihaz işletme cihazı.
Cihaz, işitme cihazı, aynen.
Hı hı.
Aynen.
Adam vurduğumuz zaman işaretliyordu. Düşman görüldü atıyordu.
Evet.
Şimdi artık bu ayarlara girin.
Evet abi.
Siz de açın. Ayarlara gir.
Tamam.
Kontrollere gel. Gelişmiş kontrollere gel.
Evet.
Ee, burada şey var. Vuruş konumlarını otomatik işaretle var yardımcı özelliklerde.
Ee, evet gördüm.
Onu açın abi.
Açtım.
Bu sen ya da takım arkadaşın bir düşman vurduğunda vuruş konumunu otomatik işaretler.
Açtım.
Yani adı, adamı sprey atıyorsun ya mesela bazen diyorsun hani nerede nerede abi ateş ediyordum görmedim, hani işaretleyemedim anında tepki.
Evet.
Orada mesela sen sprey attın, hop vurduğun zaman adama bir mermi tutturduğun zaman adamı işaretleyecek.
Oo çok iyi.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Bu bu baya baya iyi. Ben öyle biliyorum yani, yanlış anlamadıysam vuruş konumlarını otomatik işaretle diyor.
Oda maçları da dahil mi acaba buna abi?
Bence dahildir.
Çok iyi o zaman.
Şimdi ee, başka bakıyorum şöyle bir konumu işaretlemek için ekrana dokun diyor.
Bayağı iyi.
Bunu da açacağım ben. Ekrana dokunduğum zaman işaretleyecek mesela. Her, mesela Pochinki evlerdesin mesela ya.
Hı?
Pochinki evleri işaretleyeceksin.
Evet abi.
Mesela şeyden e, önümüzde ekranı görüyorsun. Tıklarsan eğer
Evet.
Aa, çok iyi.
herhalde büyük ihtimalle orayı direkt işaretliyor. Yani düşman görüldü atmana gerek kalmayacak.
Bayağı iyi bu arada.
Efsane.
Onu da deneriz.
Evet evet.
Otomatik inişi açacağım. Çocuklar kötü olabilir bilmiyorum. Hani hızlı iniyorsa mükemmel. Bu neden güzel? Çünkü inmek istediğimiz noktaya nokta atışı inebiliriz. Ben, arkadaşlar bu arada YouTube'daki arkadaşlar ben size oyunu biliyorsunuz ben geliştiriciyim biraz da.
Evet.
Hani e, oyun kalitemi nasıl arttırırım e, derdim. Size taktikler, teknikler göstermek için uğraştığım için bunları anlatıyorum. Normalde bunları bas eder geçerim biliyorsunuz. Ana ses ekran işaretlerinin çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Her neyse butonları özelleştir yeni bir şey gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Arayüz tam anlamıyla değişmiş. İstatistiklere baktığımız zaman çocuklar bayağı bir şey oluyor. Abicim istatistikler değişmiş.
Evet evet oraları da gördüm.
Çok çok da bir etkisi yok gibi ya. Çok hoş da değil ya. Yani bizi çok ilgilendirmiyor gibi bir şey.
Yani abi lobi ne yaparlarsa yapsınlar bizi ilgilendiriyor. <laughs>
Yani şimdi burada isabet oranım, hasar ortalaması, en yüksek hasarım vesaire. Zaten bunlar yazıyordu. Kurtarma gelmiş.
Evet.
dört yüz otuz iki kurtarma. Yani toplam hasar var. Güzel şeyler ama çok da gerekli değil artık. Burada örümcek adam modu var. Bura rütbeli. Bir de rütbesiz şey var. Akıbet var. Ben gerçekten akıbeti merak ediyorum. iki çarpı iki diyor. Şöyle bir izleyelim bir saniye arkadaşlar. Böyle nükleer bombalar patlıyor vesaire. Lavlar geliyor. O kuruyor. Hmm. Küçük bir yer var galiba. Bu yanardağın yamacına yapılmış bir harita arkadaşlar. Orada savaşacağız galiba. Burayı seçiyorum ben. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet arkadaşlar başlattık, bakalım ne olacak. Ee, burası aynı şey. Çocuklar.
Abi siz- sizin üstünüzde bol kıyafetler var.
Ne kıyafetler var?
Şey o kaynak pa- paketleri indirmediğim için herhalde. Bende ne var?
Sende de aynısı. Ama bende kendi kıyafetim var.
Bende var.
Bende de öyle gözüküyor. Sizde nasıl? Görüş açısı mı değişmiş? Bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum abicim ya.
Bilmiyorum ki.
Bu şurada bir şeyler var.
Gelişmiş kontroller.
Bunlar ne acaba?
Bu raporet kısmını biraz farklı yapmışlar. Simgesini değiştirmişler.
Burada bir şey var çocuklar.
Evet.
Marked a location.
Bu bir...
Bu ne?
Oo. Oğlum lazer falan dürbünler değişmiş lan. Acaba sadece burada mı?
Aa evet abi, Red Dot değişmiş.
Ama sadece burada.
Bence sadece buradadır abi ya.
Taking off.
Sadece burada da yani bunu.
Evet evet.
Ama bu Red Dead daha güzelmiş bu arada.
Be prepared.
Değil mi?
Abi silah sekmiyor ki, sıksana be. E sende kar var değil mi? Silah sekmiyor abi.
Hiç sekmiyor abicim.
Aga harbi harbi hiç, hiç sekmiyor.
Aa şu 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 gelmiş bak. Hani Mid Station'a tıkladım.
Haritadan gösteriyor evet.
Evet. Otomatik işini işi işaretledim.
Bundan bir önceki map vardı ya abi.
Bakalım hızlı inebilecek mi?
Çok yavaş iniyor abi o benim bildiğim kadarıyla.
Yok yavaş iniyor ya. Baya yavaş.
Kalkan da açıyorsun o.
Hı, çatımızda bir adam var.
Dur bakalım.
Haritada ayak izleri gözüküyor.
Aa, çocuk silah buldu.
Ayak izleri ekranda.
Ayak izlerini gösteriyor burada. O kötü olmuş.
Arkamda. Evet abi bu garip şeyleri gösteriyor ya.
O tık bir kötü. Silah versene var mı?
Her şeyi gösteriyor şu an. Abi bir tane vektör var, gel atayım.
Bu ne? Ölmüyor adam.
Bence... Aa vurduğumuz hasarlar da yazıyor herhalde değil mi?
Galiba.
Oha! Oha!
Oha.
Otomatik aim nasıl çekiyor?
Ölmüyor ölmüyor. Evet evet.
Lan!
Ve adam ölmüyor bir daha bu adam.
Tamam. Vur abi.
Abi ölmüyor bu arada.
Çok iyisin.
<laughs> Aa duvarlar falan kırılıyor.
Bana bana bir tık mermi atabilir misiniz? Vektör bu değil.
Nasıl kırılıyor? Ateş ediyorum, kırılmıyor.
Neyse buldum.
Ha, buralar kırıkmış zaten pardon. Ben biz kırdık sandım.
Ya oğlum Leroy ya. He biz kırdık anasını satayım.
<laughs>
Ne kadar mermi attık da biz kırıldı ya.
Karşı evde.
Kalkanı bir deneyeceğim bir.
Hı, tek kaldı.
Abi kalkan çok büyük açıyor.
Ne abi? Uy.
Ya bu arada bu kalkan çok çocukça olmamış mı?
Aşırı büyük geniş.
Evet.
Ya bunu bir tane de şöyle atsak biz içinde kalırız lan.
Gel abi.
Bir tane gitme gitme gitme.
Önden çıkıyorum. Çıktım önden. Ge- Gitmiyor mu? Tamam.
Gitme. Geldim.
Çıkıyorum. üç, iki, bir çıktım.
Bekle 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 bekle.
Bekliyorum.
Bir şey diyeceğim ama. Çık hadi çık.
Burada burada ne yaptı onu?
Yanıyor.
Oğlum orta aim nasıl çekiyor?
Helal.
Nasıl bir şey olmuş bu oyun?
Kesinlikle onun kapanması <laughs> lazım. Ya da bu moda özel mi bu?
M dördü çekiyorum.
Yok moda özel bence.
Bu arada lazer diyoruz da acı çekirdek diye bir şey var, tamam mı? Bu oymuş.
Otomatik kendisi veriyor bence onu abi.
Hmm, evet.
Aynen otomatik veriyor ve atamıyorsun. Diyor ki kontrolü hasar... Ha. Kontrolü arttırıyor abicim, hasarı düşürüyormuş o yüzden.
<clears throat>
He anladım.
Ha, o zaman onu
Hasarı düşürüyor.
Tam savaşmaya çık.
Ay bak jeton meton var çocuklar, bu paraları toplayın bir.
Aa bir şey buldum. Şunu alsana abi, bu ne?
Dur bakalım ne jetonu?
I got supplies.
Dükkan jetonu. Dükkanlar var herhalde. Şuraya gidelim mi bir şuraya?
Gidelim.
Kalbe.
gidelim.
Gelin abi gidelim.
Dükkanlar orası mı acaba? Aa yok, şurada bir market var. Market bence içeride. Dur geri gidelim çocuklar.
Aa evet evet.
Gel gel markete gidelim.
Market aynen.
on iki para var bende. Sizde kaç var?
Ben de, ben bulduğumu attım abi. Ben de şu an yok.
Abi bende on sekiz.
Oo.
Nero çok zengin.
Ne alacaksın acaba?
Bak.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Bu şey yapar. Paket kilidini aç, onayla ve raporla diye farklı farklı şeyler göstermişler. Bak ben bunun S S'ini alayım.
Allah Allah, o ne acaba?
Kaldırmıyor bile. iki saat kaldırmıyor.
Nasıl kalktı oğlum işte hemen. Market nerede lan?
Çok uzun, çok uzun geldi.
Marketi görüyor musunuz?
Yok abi.
Burada burada lan, burada on dört metre yazıyor, gel buraya.
Nereden bakayım?
Buraya aa bak böyle şey koymuşlar yine. Alışveriş dükkanı, oha. Her şey var.
Aa, yelek üç var.
Yeli güç vardı.
M dört ne kadarmış? yirmiymiş.
Şey diyeceğim. Baya ucuz bu arada.
Bayağı pahalı burası.
Nasıl pahalı?
Oha. Her şey var.
Saçmalama, hiçbir şey yapmadık. Bende on iki var. La arkamızda biri geliyor, dur vurayım.
Watch out!
Arkada biri var.
Bot o bot.
Vur abi.
Oto, oto yemi kontrol edeceğim.
Adam adam bot değil. Adam.
Bekle bekle, dur vurma.
Ya zıplıyor.
Oto yeme bak ya. Selamünaleyküm.
Şuna bak, A V M falan var.
Abi, abi vurma abi. Abi vurma.
Her şey var.
Abicim ne yapıyorsun?
Abi.
Vurmam seni.
Abi vurma abi.
Lan vurmuyorum.
Vurma.
Lan sırtıma aldım.
<laughs>
Vurmuyorum. Arkadaşın nerede?
Arkada, arkadaşım geliyor ya. İbo gelsene.
Nerede? Götüreyim seni. İbo'ya götüreceğim seni. Nerede?
İbo. <laughs> İbo neredesin İbo?
İbo gel buraya İbo.
İbo, koş İbo. Nerede abicim söyle bir.
Arkada arkada. Arkada.
Şurada.
Bu tarafta. Evet.
Doğru mu? Tamam, gidiyorum buraya doğru.
Bu taraf. Aa,
Drop drop var abilerde.
Marked a location.
arkanızda. Arkanızda.
Ha, arkamızdaymış burada.
Aga ya.
Aga be.
No bay
Aga.
Öldü.
be. Lan.
Lan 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 lan. Dur cam basıyorum ben de.
Kalkan koy. Ben de ilerleyip bir tane kalkan koyacağım.
Ha, koy kayaya.
Koydum. Şu şekilde.
He zıpla zıpla. He, okey.
<laughs> Bombam var abi.
He oldu.
Buraya attım.
I got supplies.
Eyvallah, dur bomba atacağım ona.
He, ne, bekle. Bomba atsın. Kalkana bak, bu kalkan var ya müthiş bir şey ya. Patladı.
Yiğit.
Yiğit.
Helal abi.
Lan oğlum ona sıkacağım, hayır.
Seviyorum.
Bot bot mu?
Abi seviyorum.
Ben seni seviyorum abicim.
Watch out!
Burada.
Oğlum bir şey diyeceğim, ölmüyor adam.
<laughs> Dünyayı <laughs>
Evet evet.
Oğlum üç x'te sekmiyor lan. Hiçbir dürbün sekmiyor.
<laughs>
hiç sekmiyor ama çok az vuruyor abi.
Bu çok kötü olmuş.
Şimdi buradaki
Var mı abi?
Hiç tutmuyorum, sadece ateş ediyorum.
yo her şey aynı.
Yukarı sekiyor. Ama sağ sol sekmiyor.
Gel abi gel gel bak burada bir şey var.
Hiç tutamak yok.
Watch out!
Aha.
Bu ne?
on üç param var benim.
Bende de on iki var. Biriktirin de bir şeyler alalım.
Yeşil burası ama bura... ne yapılıyor burada acaba?
Sen ölsene bir komple. Yak bir kendini. Bence buradan seni çağırabiliyoruz.
Öleyim tamam. Bomba yok ki, hiçbir şey yok. Beni öldürün.
Yok ki bende hiçbir şey. Bakayım şuradan bakayım, bomba bakayım.
Nasıl yok ya?
Suda mı boğulsam? Ben şunu öldürteyim kendimi.
Aynen, öldürt ona kendini.
İsterseniz.
Ulan gerçek adam geldi.
altı vurdum. Aha.
Hasar falan gözüküyor değil mi? Çok güzel olmuş o.
Ha, altı vurdum.
Mermilerde gözüküyor bu arada, biliyor musun?
Oo ben çok iyiymiş.
Gidişi değil mi? Evet. Biri şurada abi.
Marked a location.
Ama
Mer şeyin arkasında merdivenin üstü smoke attı kendine. Bence Flaz ölürse Ça- evet var abi, gel benim.
beş elli altı var mı sende? Bence o işaret yanacak çünkü solda da kalp yazıyor. Mesela kalp atışı var ya. Bak mesela.
Öldüm.
Bak gördün mü? Çağrı kulesi kullan diyor.
Bir takım çağırmak için.
Bak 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 bak.
Ha, evet.
Aa,
Aynen.
Takım arkadaşlarının sana ihtiyacı var yazdı.
evet.
Bırak.
Acaba loot'un gidiyor mu kalktığın zaman?
Bir git lootla bakayım onu.
Aa çağrı isteği falan yeri var.
Lootladım.
Bir dakika çağrı
Lootladım.
Please recall me.
isteği.
Tamam, ben seni şimdi
Ha.
Aha.
kaldırmaya gidiyorum. Bırak kaldırmayalım abim. Bir işe yaramıyordu zaten.
<laughs>
<laughs>
I'm recalling a teammate.
Çağrı diyor. Ama hangi lootla geliyorsun acaba?
Lootsuz
Thanks.
Bilmiyorum ki valla.
gelecek bence.
Nereye geldin?
Ha uçağa bindim. Uçaktayım.
Ya üstümüze geldi.
Tam lootsuz.
Üstümüze atıyor lan.
Aynen.
Evet.
Lootsuz gelecek, lootsuz. Aa uçak.
İndim.
Allah Allah ya.
Lootsuz lootsuz abi.
Lootsuz musun lan?
Vektör.
Ya burada D P falan var
I got
Ee,
burada.
supplies.
çanta iki yelek bir kask bir. Kalkan var bir tane. Dört bandaj bir de vektör var.
Tamam. Daha ne istiyorsun? Şükür Rabbime teşekkür et.
Aynen öyle. <laughs>
Adam tekrar seni geri getiriyor. Daha ne istiyor? İstersen lootsuz gelsin bence.
Ben bir şey merak ediyorum.
Marketten birçok şey alabiliyoruz.
Acaba
Bu da güzel.
şey merak ediyorum ben. Acaba buradaki almış olduğun skorlar istatistiğe dahil oluyor mu? Ya da rank moduna dahil mi?
Yok, bu rütbesiz yazıyor.
Hı hı.
Değil mi? Eğlence modu gibi.
Eğlence modu gibi yapmışlar. Aha, önümde araba.
Araç
Silah sekmiyor ya.
altmış, yetmiş, seksen, doksan vuruyorum, ölmüyor.
Sol üstümüzde de birileri var. Çok iyi.
yirmi iki.
Watch out!
Headshot attığında falan çok güzel gözüküyor.
Hassas erken güzel oluyor aslında ama bu gerçek modda çok kötü olur ya.
Evet evet. Hmm,
Aa, adamın vurduğu yeri de gösteriyor. Zaten gösteriyordu.
evet. <laughs>
Ölümsüz mod gelmiş ha harbi. Gerçekten öyle değil mi?
Nişan yardımına bak ya.
Ya o hoş olmadı bu ya.
yirmi üç vurdum onu.
Öldü. Sağda bir kaldı sanırım. Cenab'ın önünde.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Öldü. Bayıldı vardı abi.
Ana bombaya öldüm. Beni kaldırabilir misiniz abi?
Kalkanım yok.
Hemen geliyorum.
Kaldıracağım, kaldıracağım ben.
Son iki kaldı. Vurmayın, onları da hallederim ben. Bomba vuruyor lan.
Kalkanım yok. Kit vereyim mi abi?
Var var var. Abi son iki konuşalım dur.
<clears throat>
Oğlum hile gibisin lan. Selamünaleyküm.
Alo.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kardeşim nasılsınız?
Nasılsın Cihan abi?
Vallahi reis iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, Allah razı olsun.
Eyvallah reisim, nasıl gidiyor hayat?
Allah razı olsun. Senin nasıl gidiyor abi?
Eyvallah, nasıl gidiyor hayat? Allah iyi ya, YouTube video çekiyoruz işte. Girdik böyle oyunu deniyoruz. Aynı şeyler.
İyi, Allah kolaylık versin abi.
Teşekkür ederim. Patlatın bizi de hadi. Win'i çekin. Win'i siz alın.
Sen patlat abi.
Yok yok hadi. Estağfurullah hadi.
Bomba attım size.
Al bomba attım
Attım size bomba.
Yok sen,
size ben. Alın patlatın hadi. Hadi bakalım.
sen patlat abi.
Adamsın adam.
Buradan Mardin'den bütün takipçilerine selam olsun abi.
Eyvallah. Aleykümselam. Mardin'e selamlar olsun kanka.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Hadi bakalım. Patlat bizi. Son arkaya kaçsam var ya win'i ben alırım ha. <laughs> Elinize sağlık.
<laughs>
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Senin de abi.
Eyvallah. Tamam. Gayet başarılı bir o kadar hoş. Şimdi diğer moda girelim. Lan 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 örümcek adam geldi. Bir saniye.
Hiçbir hareketler yapıyor.
Bence bu örümcek adam bu uçağı biraz da örümcek kaplaması yapsa çok güzel olur. Değil mi?
Bence de. Evet abi.
Ya bu kadar fantazi yapıyor.
Ama uçak çok uçak eskisinden daha büyük gözüküyor abi. Sizde de öyle mi?
Bakacağım mı göremiyorum abicim. Şu an örümcek adamın aynen çok yakın gösteriyor.
Hayır, daha şey yakın gösteriyor evet.
Daha
Benim ekran komple uçak şu an.
daha iyi olmuş bence. Bence daha iyi olmuş. Dur şuradan Allah.
Mavide de şey var benim işaretimde.
Yo geri atıyor hala çocuklar bu arada.
Önümde.
Aha çatıdan gidiyor ya.
Atıyor mu? Çok araya düştük bu arada.
Para buldum yine.
Silah lazım.
O çocuk silah bulursa altımızdaki.
D B S buldum ben. Vururum onlar, sen merak etme.
Altımızda biri var. Çok iyi.
Burada burada.
Şurada duvar yapıyor.
Watch out!
Duvar yapıyor burada. Tabancası var galiba.
Silahım yok hala.
Kaçıyorum. Mesut komiser silahı buldum. Gel buraya. Kaçma. Çok iyisin. <laughs>
Tutlu abicim onu.
Tamam.
Şu şeye gidelim ya. Orada bir şeyler toplanıyorsa adamlar topladı ha.
Evet evet.
Aa bak burada savaşıyorlar.
Daha demin biz
Ağları aldılar bence.
Bak bak bak.
toplayamadık abi.
Bak burada savaş var.
Bir... Geliyorum direkt arkandayım.
Örümcek adam savaşıyor lan burada.
Oo harbiden.
Oh! Koş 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 bak bak örümcek adam dövüyor.
Oha onu nasıl yaptılar?
Ne bileyim oğlum ben nasıl yaptılar.
Oha harbiden.
Oy kafasına kaya maya vurdu.
Oo bir şeyler fırlatıyor.
Thanks for your help. Would have been hard without you.
Ne oluyor?
Koşuyorum ben de.
Lan.
Aa adam adam solda gerçek adam var abi.
Watch out!
Nerede lan?
Benim tabancam var da solda dikkat edin.
Sağda da var.
Evet. Çok iyisin abi.
Ben soldakini,
Arkanda da şu sana ateş ediyor.
Watch out!
soldakini vuracağım ben şimdi bir dakika ama görmüyorum nerede olduğunu.
Oy çocuklar lan lan ben bir sürü şey aldım.
Ya. Pusuyor orada bir yerde ya.
Burada burada.
Enemies ahead!
Oho Can abi bak her şeyi aldı. Abi şu arkanda.
Watch out!
Bu ne ya?
Leo beni alabiliyor musun?
Yaratık falan da var burada.
Lan.
Kılavuzu kaldırırken ölmem inşallah.
Oğlum ölüyordum lan ben görseniz.
<laughs>
Örümcek ağını nereden alıyoruz acaba? Onu merak ediyorum.
Gel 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 gel. Bunun içinden aldım ben.
Enemies ahead!
Al bak sana atıyorum. Al fırlatıcı attım bak sana buraya. Al onu.
Tamam. Çıkmadı ekranda bir şey.
Uçsana abi sağa sola. Merak ettim nasıl uçuyor.
Benim ekranda şey yok. Örümcek adam işareti yok.
Ha oraya kadar zıplayamıyorum. Bak o kırmızıya tıkla. Bomba gibi aynı.
Ha, kuşan dedim.
Aha. Şimdi çıkacak ha. Aya gitti. Silah alınca gidiyor.
Şu hangarın üstüne
Elinde hiçbir
Çıkmıyor bence.
çıksana abi.
şey olması lazım. Dur bakayım buradan atacak mı?
<laughs> Çok iyi.
Oha ya.
Abi ayarlardan mı
<laughs>
Nasıl iyi.
açıyoruz bunu acaba ya? Bir dakika bakalım.
Bak bak Can abi bak her tarafı uçuyor. <laughs> Ölecek ölecek ölecek.
Ya atmıştım ipi ama ya. Lera gel kaldır ya. Oğlum bu bu arada...
Ayarlardan mı açıyoruz abi onu?
He evet.
Bende niye yok? Ha- Hangisi o?
Lan ayarları tıkla, kontrol ayarlarında A işareti var. A işaretini kullanabileceğim bir yere koy. Versene.
Kullanabileceğim bir yerde de abi. Atıyorum ki.
Tamam şu kırmızıya tıkla bir.
Ek- benim ekranda çık. Bak bende iki tane var bundan. Attım birini.
Tamam.
Biri zaten ağ fırlatıcısı aktif bende şu an şeyde.
Ha sana bu lazım herhalde.
Üstüne basalım.
Dur bir. Yo bu da değil.
Örümcek ağı topu da var bende.
Anam.
Oo bu ne?
Neymiş ya?
Allah.
<laughs>
Allah.
Can abi adam atar eziyet edersin valla.
Aha.
Tamam.
Yapmışsın işte manyak.
Oha. O da uçuyor.
Şey bomba yerinden bomba yerinden seçmen lazımmış abi onu.
Ben ne dedim abicim?
<laughs>
Manyak adam ya. Tamam bu işi öğrendim.
Abi çözdü bak bak. <laughs> Yere düşmeden sağa sola uçuyor bak bak.
Ben bu işi öğrendim.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ama bu çok kötü bir şey.
Evet evet. Düşünsene abi karşında biri sürekli böyle uçuyor.
Yakalan.
Bu çok kötü bir şey.
<laughs> Abi çok kötü. Lirayı kıçına çarptır abi.
Vallahi Le- Leroy şerefsizlik yaptı bir tık.
<laughs>
Altımızda bir yerde bot var sanırım.
Oğlum bu çok saçma ya. Aa bitti. Yo, elime silah aldım şimdi. Bak şimdi bak taktik yapacağım bunu.
Bir de sınırsız mı bu?
Hı hı. Olduğu sürece sınırsız.
Vallahi sınırsız abicim ya, bu çok saçma.
Oha harbiden.
Yani bununla var ya, ben sınırlı falan olsa eyvallah da. Abicim bu çok kötü ya.
Bence de abi ya. Bir yerden sonra bunu öyle bir kullananlar çıkar ki.
Abi öyle yani. Ya bir de ileride gidebiliyorsun lan.
<laughs> Bak.
Oha ne alaka?
Evet evet. <laughs> Cihan abi bak çim adam uçuyor.
Kanka zevkli yapmışlar.
<laughs>
Allah Allah.
Cihan abi yerinde durmuyor ki.
Kanka bu çok kötü oldu.
<laughs> Tiplere bak. Bak yakında hasar atıyor mu acaba hiç? Bak sıkıştırıyor.
Kanka birbirimize vuruyoruz.
Aa ben ö- a- yavaşlatıyor.
Aa, evet.
Bana ip at bakayım, arabaya gelebileceğim mi? Bak bunun bug'ını bulmazlarsa adam değilim. Bak at ipi. At.
Bineceğim başı. Atmıyor şu an, attı. Ama şey yetiş o kadar hızlı yetişemiyor. Kandırman lazım.
Bence güzel.
Yok abi ona hızı yetmiyor galiba. Evet evet bence de güzel abi. Ama bunu çok abartanlar olur.
Bu güzel. Lan araba beni izliyordu.
Araba gitti.
Araba beni
<laughs>
<laughs>
izliyordu.
Cihan abi naklayacak araba.
Araba.
Bence güzel ya. Lobiye dönelim.
Tamamdır abi.
Velhasıl kelam bence güzel, farklı ama yani şimdi rank moduna bunun gelmesi bence bir tık saçma olmuş olabilir ama çok umurumda değil çünkü rank
Evet abi.
Evet.
hiç kasmayacağım. Ee, tam zamanında bırakmışım rank kasmayı. Gerçekten kendimi bu kadar tebrik ediyorum.
Rank kasanlara bol şans dilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bir eziyet ve şu şu modu orada gidip onu alan var ya. Kafayı yer ya orası.
Evet evet. Abi düşünsene karşında adam var, sağda solda her taraf, her tarafta pusuyor.
Orası kafayı. Yani öyle düşünsene ya, bu bir de dört beş dört beş kişi de olabiliyor herhalde.
Uçuyor, kaçıyor.
Bende iki vardı. iki de şeyde var Leroy'da. Ya bir takımda kesin oluyor. Ya bir takım bunu aldığı zaman birisi çıksa bile bir pusu yerine diğerine onu atar. Öteki de tekrar çıkar falan yani. Bence kötü.
Evet. Ya,
Evet evet.
Velhasıl kelam çok güzeldi çocuklar.
çok
Bence güzeldi güncelleme.
Evet abi. Bence de gayet güzeldi.
bence de güzeldi.
Bence de. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Çok sağ olun.
Biz, size, biz sana teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz abi.
Gece gece şeyde görüşürüz. Nerede? Turnuvalarda, scrimlerde.
Pro Lig turnuvalarda evet.
Turnuvada.
Aynen aynen.
Aynen öyle abi.
Kendinize iyi bakın abicim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu anda kocaman bir sivilce çıktı. Ben bunu patlatmaya çalışırken o beni patlatıyor her geçen gün. Kendinize çok iyi bakın. Güncellemeyi beğendiniz mi beğenmediniz mi hiçbir fikrim yok. Bütün detaylarını söyledik galiba. Sanırsam, tam bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Bay bay kankam. Görüşürüz.